Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ımızın 3. bölümüyle karşınızdayım. En son ışığı evimizi halletmiştik. Bugün evimizi daha dekore edeceğiz. Mağaraya ineceğiz. Bugün mağaraya ineceğiz. Evet. Sen. <coughs> Şimdi bir uyuyalım. Çünkü gece oluyor. Tamam, uyandım. Uyandım. Şöyle bir güzel köyümüze bakalım. Şu köyümüzün güzelliğine. Hatta dur, evin dekoraları için. Şey ne kadar tatlış. Ya miyavlıyor bir de ya. Bak balık bulursam söz sana vereceğim. Üstümüzde yatar, bize hayal izler ya da böyle farklı farklı şeyler veriyor ya. Aga. Bu köyler niye kedilere bakmıyor? Yapıyor kediler köylüler yüzünden geliyor buraya. Ay. Salim abi ne haber? Ha? İşler nasıl? Demircilik ya değil mi? Uşağım sana ne ben yürü git, ben sana bakmak bile istemiyorum. Kalemimizi öldürdün, onu ben yapmıştım. Sana bakmak bile istemiyorum uşağım. Ha, git lan. Git buradan. Git lan. Yüzünden kırarım seni. Ne? Aa, tuğla. Tuğlaları da alalım ki belki dekore ederiz yani. Şöyle şunları da alalım. Tamam. Şimdi kaybolalım. Sen aslında şunları da alabilirim. Bunlarla da dekore ederiz biraz evimizi. Bunu bulduk. Bunu ben yakında kekeme olacağım oğlum, bu ne? Bu diyorum. Gizemli koordinatlar şeyinde de bu diyorum böyle, bu diyordum böyle. Öyle takılıyorum biz de. Belki yakın zamanda arkadaşım gelir. Yatağını da halledelim ya. O kırmızı rengi de var. Kırmızı rengi buluruz bakalım. Bakalım şöyle bir etrafıma. Vay be, şu köyün güzelliğine bak. Lan acıkmışım. Ana yemeğim de hiç yok. Bana yemek verir misin? Ahmet abi. Merhaba uşağım, sen bizim golemimizi öldürdün.
Geber lan. Aa, o benim mavi boyadığım koyun değil mi? Önceki bölümde. Lan acıktım. Gel şu koyunu öldürmeyeceğim tabii. O benim mahalleden arkadaşım. Şaka şaka, benim mahalleden arkadaşım tek kişi. Adını daha sonra söylerim. Oh, 3 tane et ne güzel. Yeme de yanında. Deme koyun. Deme lan. Deme oğlum. Evet. Makul abi. Makul abi nerede adını bilmiyorum. Aa, bunu da alalım. Bunu da alalım. Tabii inşallah bana gelecek bak. Hadi. Geldi. Vallahi geldi. Şimdi evden dışarı çıkalım. Şu koyunumuz da istediği gibi takılsın etrafta. Madene ineceğim. Tamam, bu kadar dekora yeter. Belki 4. bölümde de dekora buluruz. Biraz. Şu eve de bakayım. Bunun ikincisi de olsun benim evimde. Canım istedi. Güzel gözüküyor çünkü ya. Taşları yerini değiştir. Aa, bu hangi boya? Bir saniye. Bunu böyle koyacak. Bunu böyle... Ana. Bu ev değilmiş galiba. Hoppa. Dur şöyle. Hoppa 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 hoppa. Gel lan, karnımı doyuracağım senin etinle. Ne yapsam? <laughs> Doğru yiyeceğim oğlum, manyak mıyım? Ne yapsam diyorum ya. Çiğ yiyorum çünkü ne bileyim, alışkanlık işi işte ya. Nerede lan benim şeyim, evim? Lan evim yok. Ev, evim. Evim evim güzel evim. Evim evim güzel evim. Evim evim güzel evim. Ahmet abi. Lan Ahmet abi evime girdi. Olmuş. Ha, sen aletini mi çalmışsın? Yürü lan. Ağzına vurdum Ahmet abisi. Ne oldu bana diyordun. Bu golemini öldürmüşüm, uşumuşum, bilmem neymişim. <coughs> Bak gene birisi girdi. Kim geldi bu sefer? Gene Ahmet abi çıkan. Ahmet abini sokacağım vallahi. Evet, güzel evimiz bitti. Şimdi şuradan bir maden kazmak önemlisi. Ben böyle her maden yapışında maden kazarım. Öldüreceğim şu Ahmet abi artık ya. Tanıdık da olsa öldüreceğim artık. Nerede lan o? Evimde ne işi var ya? Hemen aletini gömmüşüm da. Abucu bucu bucu. Allah Allah. Şöyle madenimizi yapmaya başlayacağız buradan. Arkadaşlar siz sıkılmayın diye ben bayağı bir kazıp geliyorum. Arkadaşlar bu kadar kazmama rağmen kazmam kırıldı. Mecbur yenisini yapacağım şöyle. Kırmaya mı kırsam bilmiyorum. Bununla da zor kırıyor ama ne fark eder ki? Dur, çubuk lazım. Bir saniye. Şu kadar yeter. Tabii ne olur ne olmaz biraz fazla yaptım. İki tane yaptım hatta bakın. Yedek olsun diye. Tekrardan kazıp geliyorum. Arkadaşlar lapis lazuli buldum. Yemin ederim kreatiften koymadım. Bakın vallahi kreatiften koymadım. Çünkü böyle bu kadar alçaklardan lapis olabiliyor. Ben daha çok çok bulmuştum. Daha önce çok bulmuştum ben lapis lazuli'yi böyle üst katlarda da daha bir şey değiliz yani, daha o kadar şeyde değiliz. Bakın isterseniz. Bayağı kazmış olabilirim de. Ben tekrardan bayağı kazıp arkadaşlar envanterime bakar mısınız? Baksanıza envanterime ya, çok fazla. Hadi kırmaya devam. Ya da ben sizi örneğin biraz daha. Şimdi de bakır buldum oğlum. Ne? Bakır aslında istemem. Ama gene toplayayım. Biraz da videoyu durdurmadan kasalım hadi.
Şöyle. <clears throat> Birazdan video belki biter. Siz kısa kısa izliyorsunuz oraları ama ben çok yoruluyorum. Mesela hani ben durdurarak kazdım ya buraları. Ha işte durdurarak kazdım ya. Siz böyle kısa kısa izliyorsunuz oraları. Ben çok yoruluyorum ya. Aha gene bakır. Bakırdan niye çok çıkıyor da elmastan çıkmıyor? Ama elmas servetle kazarsak çok çıkar. Doğru yani. Son meşalemi de birazdan kullanacağım. Bebek meşale. <laughs> Şöyle kaz. Açlığımda bir sıkıntı yok galiba. Aynen. Aha lapis. Lapis lazuli. Şöyle <clears throat> lapis lazuli. Al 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 hepsini al al. Bunlar yakında işimize yarar. Tam da buraya koydum son meşalemi ha. Tam lapis lazuli buldum ya. Onun yanına koydum bak. Bu lapisten de hayvan gibi çıkıyor ha. Şöyle kazmaya devam. Bu bölüm güzel oldu ya. Harbi harbi bu bölümde bayağı iyi maden yaptık. Ya çok bir şey bulamadık. Lapis lazuli bulduk. Bakır bulduk. Kömür bulduk. Öyle garip garip şeyler bulduk işte. O zaman videomuzu burada sonuna gelelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bye.